Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Başkan Dursun Özbek ve kurmayları, defans, orta saha ve forvet transferlerini en kısa sürede bitirmek için çalışmalarına devam ediyor. Dursun Özbek istenilen bölgelere takviyelerin en kısa zamanda yapılacağının sözünü verdi. Sarı Kırmızılılar, orta saha takviyesi için sürpriz bir isimle anlaşmaya vardı. Okan Buruk önderliğinde yeni sezon hazırlıklarına hız kesmeden devam eden Galatasaray, 6 numara transferi için bonservisi elinde olan Florian Grillitsch ile anlaşmaya vardı. İngiliz basını daha önce Avusturyalı futbolcuyu Arsenal, Roma, Napoli ve Milan'ın takip ettiğini yazmıştı. Ön libero ve merkez orta sahada görev alan Grillitsch, Hoffenheim ile 5 sezon geçiren oyuncu, sezonun bitmesiyle beraber boşa çıktı. Avusturyalı futbolcu geçen sezon 18 maça çıktı ve 1495 dakika sahada kaldı. Ülkesi adına 33 kez forma giydi ve bir gol attı. Kariyerinde ise 256 karşılaşmada 32 gol, 31'de asist yaptı. Güncel piyasa değeri 16 milyon euro olan Grillitsch, bugüne kadar 49 maçta sakatlık ve hastalık nedeniyle forma giyemedi. Kaynak NTV Spor.